Herkese yeni bir günden selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Azıcık şöyle saçıma başıma çeki düzen vereyim dedim. Ev işimiz bitti. Saat üçü de geçti. Yemek yok. Market eksiği çok. Dedik hem bir markete çıkalım hem bir dolanalım. Sabah bir kahve içerken bir açılış yapmıştım. Balkonda güzel kahvemi içtim. Ee, sonra bizimkileri kaldırdım. Kahvaltıyı geç yaptık. Öyle sakin bir gün geçirdik yani bugün. Aheste aheste ev işi yaptım. Şimdi üstüm başımı değiştirdim. Saçım biraz şey görünüyordu, böyle kabarıktı. Onu dedim birazcık söndüreyim. Azıcık üzerinden geçiyorum. Öyle detaylı değil de. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür. Bugün normalde biz e, köye gidecektik. Hava bozdu. Babamlar hatta piknik yapacaklardı. Biz de hava bozdu diye buradan gitmek istemedik. Rıza'nın da başı çok ağrıyordu sabahtan. Daha yeni yeni geçti. O yüzden ben de şey yapmadım, ısrar etmedim. Bakalım. Gitmedik yani anlayacağınız. Buralardayız. Duru beni mi çekiyorsun? Duru da beni oradan videoya çekiyor.
Fotoğraf çekiyorum anne.
Ha, fotoğraf mı çekiyorsun beni?
Evet.
Çek bakalım. Öyle yani. Sakin bir bayram. Sıkıldım aslında bu saate kadar da, yani öyle aşırı bir işim de yoktu. Böyle diyorum ya, aheste aheste yaptım onları da yani. Allah'tan üstünden geçeceğim dedim. Tüm saçımı yaptım. Çok yine uzadı saçlar. Şimdi burayı süpüreceğim. Banyoyu da süpüreceğim. Kapatayım artık bunu ya. Suratıma da böyle yine hafif bir şeyler sürdüm. Taç mı taksak? Taç takalım. Duru benim taçlarımı nereye koydum?
Anne.
Buldum anneciğim, ne oldu?
Bir tane tacın da burada.
Yok yok, çekmecede buldum, tamam, siyah bu yeter bana.
Bu.
Böyle neyse, hep beraber gidelim markete, şöyle bir tur atalım. Eksikleri alıp gelelim. Yemekte böyle pratik bir şeyler yapacağız. Ee, geç oldu. Ne bileyim, bu bayramdan mıdır? Bizdeki uyuşukluktan mı? Ramazan'da ne güzel her gün menüleri çıkarıyorduk yani. Ay bir şey yapasım gelmiyor yemek anlamında. Neyse bakalım, gidiyoruz.
Kozlu sahile geldik. Dondurma yiyeceğiz bakalım. Hava çok güzel.
Buyurun ses.
Durucum sadece vanilya mı istiyorsun?
Buyurun ne istiyorsun? Tamam, bir top vanilya ya. Sen Elif?
Ben
Bir top vanilya mı olsun abi?
kakao var, karamel. Kakao karamel alacağım ben. İki, iki top yeter bana da.
Çikolata fıstık olsun.
Olsun mu?
Buyurun. Afiyet olsun.
Bana da kakao karamel, sadece çikolata sos olsun. Duru. Yok yok dökülmedi, gel.
Yok yok.
Herkes burada. O kadar kalabalık ki arabaya zor yer bulduk. Hmm, sen sadece vanilya aldın. Diğerlerinden niye koydurmadın? Gel bakalım şu ileri doğru gidelim.
Anne burada geçen de yürümüştü. Her zaman burada yürüyor.
Evet. Bugün de güzel hava. Midye var bak. Midye sen yiyor musun Rıza? Yemiyorsun değil mi? Ben zaten hiç yemedim hayatımda. Gel.
Baba, mide Zonguldak'ta satılıyor mu?
O kadar güzel ki tam böyle yürüyüş havası. Kalabalıkta. Biraz şöyle yürüyelim dedik. Yukarı yola çıktık. Yani bu yol tarafına geçtik. Dondurmalarımızı da yedik. Akşam yürüyüşü. Saat altı buçuğu geçti. Hemen çay suyu koydum. Eve geldik. Ee, ekmekle şöyle köfte aldık. Kasap köfte de ekmek arası yapacağız bu akşam. Artık yemek yapmayacağım. Ee, yumurtamız yoktu. Islak mendil, çay aldık, su aldık. Diğer eksiklerimi artık pazara falan gidersem. Bugün o yüzden bir şey almadım yani. Pazardan alacaklarım var benim. Kahvaltılıkta onunla birlikte alırım, tamamlarım dedim. Bunları alıp geldik anlayacağınız.
Dinlediğiniz radyoda reklam yayınlanmamaktadır.
Ekmek aralarımız hazır arkadaşlar. Duru hemen kendininkini aldı gitti. Ben hazırlarken ilk ona yaptım zaten. Böyle bize afiyet olsun. İçeceğimiz de var. Çayı da demledim. Fazlasıyla yeter zaten. Evet, evde sıkılan Elif ne yapar? A V M'ye gidiyorum. Şöyle bir tur atacağım. Gratis'e gireceğim. İlk Elsiva'ya girdim. Benimkiler gelmiş. Bakın. Bir siyah bir beyaz her yaz alıyoruz zaten. Bu seneki fiyatları iyi, yüz elli lira diyor. Şu büzgüller bak, bu tişörtler de güzel oluyor. Bu da bakayım iki yüz kırk dokuz. Şu elbise üç yüz doksan dokuz. Azra'nınkinin bir değişiği. Kumaşı onunkine benziyor. Kot ceketler yedi yüz lira. Benimkinden daha kısa herhalde bu. Trençler bin üç yüz lira. Uzun trençler. Şunun kumaşı o kadar güzel ki ceket bin lira. Şu triko elbiseler dört yüz. Şöyle. Güzel. Gratis'e geldim. Aradığım bir kapatıcı vardı Flormar'ın ama benim istediğim yok. Bir de o şeye bakacağım. Neyse, Watsons'a da bakacağım da. Gratis'ten bir şeyler aldım yine. Filo'ya geldim şimdi. Bakalım yeni bir şeyler gelmiş mi? Şöyle bir tur atayım. Sonra üst kata çıkacağım.
Bunlar vardı zaten. Yeni bir şey yok gibi. Şu mu gelmiş yeni? Şu yoktu sanki, güzel bak. Güzelmiş. Sandaletler, terlikler gelmiş. Şu çok rahat bir şeye benziyor. Ne kadar ama fiyatını? He, dokuz yüz elli T L. Terlikler üç yüz liraya var. Şunlar güzel bak. sekiz yüz otuz iki şu siyahı ve acı, acı kahvesi güzelmiş. Bak hoşuma gitti o. Şimdi de Watsons'a geldim. Burada bakayım aradığım var mı? Şunlardan sıfır iki numara iki yüz on beş lira. Ona bakacağım. Bir de bunlar ne kadar olmuş? dört yüz yirmi lira burada. Rossmann'da da aynıydı. Orada da dört yüz yirmi liraydı sanırım. Attax'a geldim de ne güzel keten pantolonlar gelmiş. Kumaşlarına bayıldım. Renkleri de var. Ne kadar? beş yüz T L. Şu grisi falan. Genelde benim giydiğim tarzlara da benziyor, şalvarların tarzına. Böyle hafif bol geliyor. Aynen beş yüz T L. Denemeye üşeniyorum, yoksa denerdim. Lacivert var, siyah, mavi, şöyle var. Yine şu kısa atletler burada da yüz altmış dokuz. Bunlar da güzel oluyor keten gömleklerin altına falan. Beyaz, siyah, gri yine. Başka? Şöyle düz penyeler var. Bunlardan var benim. Aynılarından almıştım. Vallahi değişik ketenler gelmiş ha buraya. Geniş bir zamanda gelip deneyeyim bir iki tane. Aa bak çok güzel. Şuna bakalım. Bak böyle. Ay çok güzelmiş kumaşı falan. Bu da altı yüz lira. Kremi var. Böyle kahve var. Ay bak bu benim giydiklerimden işte, çizgili böyle. Kesimleri çok rahat oluyor bunların. Bunlardan var yani bende kaç tane de, bu değişikmiş. Şu rengi iç gösterir ama uygun bir çamaşırla olur yani. Bolca atlet. <laughs> Bir de alt katlara bakalım. Saat on buçuk arkadaşlar, eve yeni geldim. A V M zaten kapanacaktı. Öyle yürüme geldim. Çok bir şey almadım. Şundan aldım bu sefer. Ee, bunun videolarını gördüm. Daha önce de kullandım ben bundan sanırım ama şurası gold olanını kullandım, diğerini. Bu sıfır iki numarayı aldım. Ee, bir tane şundan aldım yine.
Anne bunun kapağının bir tanesi kurumuştu.
Bunların evet Duru'cum, Beaulis'in en çok sevdiğim bu kalem eyeliner'ı.
Ben yapmadım.
Azra mı açık bıraktı? Açık bıraktığı için kurumuş. Ben de en çok bununla rahat ediyorum. Şu bak. Gerçi zaten çabuk bitiyor bunlar da. Sürülmüyor. Bu yani sürümü en rahat olan bu arkadaşlar. Kasada altmış bir buçuğa düşüyor sanırım.
Anne çiziyor.
Hani bakayım.
Bak.
Çiz bakayım. Yumuşamış mı kapatınca? Neyse oraya koy.
Üşümüş.
Mavi bu parlak olanı, bir de bunun mavi olanı var. O da mat olanı. Neyse bir tane diş macunu aldım. Bir de şu Wet n Wild'ın şunu görmüştüm. Sanırım bunu Eslem'de mi gördüm? Hoşuma gitmişti. Bir tane şundan aldım. Böyle bu iki yüz on beşe düşüyordu. Ee, Watsons'ta. Bunlar da elli liralık alışverişe. Şunlar üçü zaten elli liraya geçtiği için kasa arkasında altmış bir buçuğa düşüyordu. Kız hangisi yeniydi şimdi? Şu eski, tamam, şunlar yeni.
Bu çiziyor.
Saati on bir buçuk yaptık. Dedim artık veda ettim. Üstüme de bir ağırlık çöktü. Bu bayram zaten böyle böyle geçiyor yani. Uyku düzenimiz de şaştı iyice. Neyse dedim veda edeyim. Videomu da editledim buraya kadar. Yine görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum.